Doğal sayılarla çıkarma işlemi, onluk bozmadan çıkarma işlemi. Merhaba çocuklar. Bu dersimizde doğal sayılarla çıkarma işlemi konusunda onluk bozmadan çıkarma işlemini öğreneceğiz. Hepimiz biliyoruz ki bir grup nesneden bazı nesneleri ayırırsak kalanları bulmak için çıkarma işlemini kullanırız. Çıkarma işleminde eksi işaretini kullandığımızı da hatırlıyorsunuzdur. Verilen örnekte bu terimlerin isimlerini de hatırlayalım. 45 sayısı eksilen olarak adlandırılıyor. 13 sayısı çıkan olarak adlandırılır. İşlem çizgimiz ve işlem çizgimizin sol tarafında eksi işaretini görüyoruz. Çizginin alt kısmında bulunan da fark yazdığımız yani kalan adını alan terimdir. Şimdi birlikte çıkarma işlemimizi yapalım. Çıkarma işleminde ilk olarak eksilenin birliklerinden çıkan sayının birlikleri çıkarılır. Yani 5 birlikten 3 birliği çıkarıyoruz ve 2 farkını buluyoruz. 2 sayısını birliklerin alt kısmına yazıyoruz. 5 birlikten 3 birlik çıktı, 2 birlik kaldı şeklinde söylüyoruz. Ardından onlukların farkını buluyoruz. 4 onluktan 1 onluk çıkardığımız zaman 3 onluk kalır. 3 sayısını da onlukların alt kısmına yazıyoruz. Bu durumda 45 sayısından 13 sayısını çıkardığımızda 32 sonucuna varırız. Şimdi bu konuyla ilgili birazcık alıştırma yapalım. İşlemlerimizi birlikte sonuçlandıralım. 68 sayısından 25 sayısını çıkarıyoruz. 68 sayısındaki 8 birlikten 25 sayısındaki 5 birliği çıkararak başlıyorum. 8'den 5 çıktı, 3 kaldı. Bunu birliklerin altına yazdım. 6 onluktan 2 onluk çıktı, 4 onluk kaldı. Bunu da onlukların alt kısmına yazarak 68 sayısından 25 sayısı çıktığında 43 sayısı kaldığını söyleyebiliriz. 54 sayısından 22 sayısını çıkaralım. 4 birlikten 2 birlik çıktığı zaman 2 birlik kalıyor. 5 onluktan 2 onluk çıktığı zaman 3 onluk kalır. Bu durumda 54 sayısı ile 22 sayısının farkının 32 olduğunu söyleyebiliriz. 49 ile 13 işleminin farkını bulalım. 9 birlikten 3 birlik çıktı, 6 birlik kaldı. 4 onluktan 1 onluk çıktı, 3 onluk kaldı. Bu durumda 49 ile 13 sayısının farkı 36'dır.
70 sayısından 40 sayısını çıkaralım. 70 sayısında 0 birlik, 40 sayısında 0 birlik var. 0 ile 0'ın farkı yine 0 olacaktır. 7 onluktan 4 onluğu çıkardığımız zaman 3 onluk kalır. Bu durumda 70'ten 40 çıkardığımız işlemde cevap 30 olur. 37 sayısından 34 sayısını çıkararak devam edelim. 7 birlikten 4 birlik çıktığı zaman 3 birlik kalacaktır. 3 onluktan 3 onluk çıktığı zaman hiç onluk kalmaz. Bu durumda onlukları yazacağım kısma 0 yazmam gerekir ve 37'den 34 çıktığında 3 kalır cevabını veririm. 85'ten 41'i çıkaracak olursak 5'ten 1 çıkar 4 kalır. 8'den 4 çıkar yine 4 kalır ve 85 ile 41 sayısının farkı 44'tür deriz. Yaptığımız alıştırmalarda işlemler alt alta yazılmıştı. Bir de yan yana yazılan işlemlerden örnekler çözelim. 56 sayısından 31 sayısı çıkarılacak. Öncelikle sayılarımızın birliklerini buluyorum ki birliklerin farkını hesaplayabilelim. 56 sayısında 6 birlik, 31 sayısında 1 birlik var. 6'dan 1 çıktığında 5 kalacak. Bu 5'i eşittirin arkasına yazıyorum. Arada bir de onlukları yazmak için boşluk bırakarak. Ardından 5 onluktan 3 onluk çıkıyor, 2 onluk kalıyor. Bunu hemen eşittirin diğer tarafındaki boşluğa yazabilirim. Ve 56 sayısından 31 sayısı çıktığında 25 sayısı kalır derim. 73 sayısından 42 sayısını çıkaralım. 73'ün 3 birliği var, 42'nin 2 birliği. 3 birlikten 2 birlik çıktığında 1 birlik kalır. Bunu işlemdeki eşittirin diğer tarafına onluk için boşluk bırakarak yazıyorum. 7 onluktan 4 onluk çıktığı zaman 3 onluk kalır. Bunu da eşittirin arkasına birliklere yazdığım birin önüne yazıyorum ve 73 ile 42 sayısının farkı 31'dir diyorum. Son olarak 67 sayısından 34 sayısını çıkaralım. Birliklerimiz 67'de 7 birlik, 34'te 4 birlik. 7'den 4 çıktığı zaman kalan 3 birliği eşittirin diğer tarafına yazdım. 6 onluktan 3 onluk çıktığı zaman 3 onluk kalıyor. Bunu da onluklar kısmına yazdığımda 67 sayısı ile 34 sayısının farkının 33 olduğunu söyleyebilirim. Dersimizin sonuna geldik çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.